Hani cani değildin lan sen? Hani katil değildin? Ferit'i öldürmeye çalışan sen misin? Sen ne aşağılık adamsın lan! Hiç mi utanmadın o yalanları söylerken? Hiç mi yüzün kızarmadı senin? Sen benim hayatımı mahvettin be!
Ayşe, tehdit ettiler beni, tamam mı? Beni öldürmekle tehdit ettiler. Korktum, çok korktum.
Öldürselerdi keşke. Keşke ölseydin. Niye benim hayatımı mahvediyorsun?
Ben ölüme razıydım. Beni değil seni öldüreceklerdi. Ayşe'yi öldürürüz dediler. Beni seni öldürmekle tehdit ettiler, anlıyor musun? Eğer Ferit'e bunları söylemezsen Ayşe'yi getirir gözünün önünde öldürürüz dediler. Mecbur kaldım ben.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Yemin ederim, yemin ederim ben yalan söylemiyorum sana Ayşe.
Kim? Kim o zaman kim? Kim beni öldürmeye çalışıyor söyle kim? Baha! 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 Baha!
Ayşe. Affet beni Ayşe.
Yardım edin! Yardım edin!
Öldürmez gerçek aşk, süründürmez. Aşk yaşatandır nihayetinde. Dünya var olalı beri ne aşk affetti ihaneti, ne de söndü geride kalanların intikam ateşi. Ve tutsaydı eğer sevdalılar verdiği tüm sözleri, dönmeselerdi yarı yoldan, aşk efendimiz olur, hükmü alırdı dünyadan.
Kalp Yarası ATV'de.